Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle şöyle bir işaret çizeceğiz. Bu peynir işaretiydi. Şimdi onu çizeceğiz. Evet. Başlayabiliriz. Buton için uygun bir katı bir renk alacağım. Ee, iki B, iki nokta bir ve iki B. Aynen bu, bu kalem türüyle siz yapabilirsiniz. İsterseniz iki B veya B kullanabilirsiniz. Şimdi elimin kopyası gibi. Şimdi siz bunu elinizi koyarak yapın. Bakarak da yapabilirsiniz aslında. Ama bakarak biraz kötü olur. Evet, bu şekilde. Bu arada şey detayları ya. Biraz daha ince yapabiliriz. Buraları altı ile geçeceğim. Aynen. Şöyle şöyle. Böyle. Hep böyle. Ee, devam ediyoruz. Hemen bir şey dedi. Hmm. Dur bir dakika. Ben nasıl yapmışım? Onları biraz düzeltelim. Biraz zor gibi. Ee, bunu biraz böyle. Evet. Bir şey yok kardeşim burada. Böyle parmağımızın tırnağını çizdik. Sonra bunu ben şu şekilde.
Evet. Böyle yapıyorum. Sonra bunu böyle yaptık ya. Bunun üstüne gelen baş parmak var. Şimdi elimi çekeyim. Başka bir. Aynen. Böyle şey gerginlik isterim. Sonra yaptığımız gibi bunu da böyle yapıyoruz. Evet, böyle oldu. Şimdi biraz bu orta parmağı, ay orta diyorum. Baş parmağı düzeltebiliriz. Evet. Biraz uzun oldu. O yüzden ben tekrardan yapacağım. Şuraları biraz daha uzatabiliriz. Evet, hemen geçiyorum. Çok özür dilerim. Buraya hemen bir tane daha parmak. Aynen bunu böyle yapıyoruz. Sonra burayı iyice silelim. Hadi bunu yaptıktan sonra ee, böyle olsun bu arada. Buraya bir boşluk bırakalım. Bir dakika. Şu parmak biraz yap, tam orantılamaya çalışıyorum. Yani maksimum uzunluk bu kadar olsun. Buradan da şöyle inceltebiliriz. Aynen. Bu arada peçeteyle biraz sürtebiliriz. Vermek için. Bu arada karton düştü daha yeni.
Aynen böyle güzel yapıyoruz. Güzelleştiriyoruz. Tırnağın işlerini sadece şöyle yapsak. Aynen. Şimdi burayı böyle. Evet. Oldu. Evet, elin şeyleri. Bir dakika. Kalem. Evet. Ee, sonra buralara biraz şeylik yapabiliriz. Evet. Ee, şimdi evet, peçeteyi alıp iyice sürtüp biraz daha kalınlaştırıyoruz buraları. Böyle yaparsak daha güzel olur. Evet, gördüğünüz gibi aşırı iyi oldu. Bulanıklı bir görüntü. Evet, böyle bir şey oldu şu anda, göstereyim. Evet. Evet arkadaşlar. Ee, videomuz bu şekildeydi. Şuraya biraz daha çizgi vererek de. Evet. Evet arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. Beğendiyseniz videoyu abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ee, şu anda resmin son görüntüsü böyle. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.